29 Ekim Kadınları Derneği Kütahya'da hiç kimsenin yapmadığını yaptı. Kütahya'da siyasi partiler, sivil toplum örgütlerinin yapmadığı, belki de yapmayı akıl edemediğini 29 Ekim Kadınları Derneği yaptı. 29 Ekim Kadınları Derneği Kütahya'da Cumhuriyet'in 100. yıl kutlaması etkinlikleri kapsamında şehitliği ziyaret etti. Şehitlik ziyaretinde CHP Kütahya Milletvekili Fazıl Kasap, eşi Serpil Kasap, Kütahya Belediye Meclis Üyesi, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, Ali Duman, 29 Ekim Kadınları Derneği'nin üyeleri katıldı. 29 Ekim Kadınları Derneği Kütahya'da siyasi partilere, sivil toplum örgütlerine ve odalara belki de yapmayı akıl etmediği şehitlik ziyaretinde bu ülkenin kurtuluşu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulmasında ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet yaşamasında en büyük pay sahibi şehitlerimizdir. Özellikle 30 Ağustos'ta, 29 Ekim'de milli ve dini bayramlarda siyasi partiler, sivil toplum örgütleri ve odalar şehitliği ziyaret ederek şehitlerimizin unutulmaması gerektiğinin mesajını verdiler. Şehitlik ziyaretinde vatan için, şehit olanlar için dua edildi. Şehitlerin kabirlerine CHP Kütahya Milletvekili Fazıl Kasap, eşi Serpil Kasap, Kütahya Belediye Meclis Üyesi, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, Ali Duman ve 29 Ekim Kadınları Derneği Kütahya Şubesi üyeleri tarafından çiçek bırakıldı.
Eline diken batmasın.
Ya. 84 doğumlu var orada ya.